Selamünaleyküm, günaydınlar. Abilerim, kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Size yine çok güzel kuşlar getirdim. Bakın bir takım beyaz var, süt beyaz. Evet. Bir takım mavi var. Mavilerin ikisi de oyunlu. Bir takım portakal var. Yanlarına stepne ekstradan bir tane dişi koydum. Yani bu portakalları değil de şu erkekle şu dişiyi vurursanız birbirine çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir takım sarıkır var bakın. Dişisi, erkeği. Efendime söyleyeyim. Başka tarif etmediğim. Bir takım Arap var. Arka tepe. Bir takım arka tepe Arap var. Kadromuz bu şekilde abiler. Her renk kuş var. Beyazı var, sarı kırı var, Arabı var, portakalı var. Sarısı, beyazı, mavisi, açığı, kapalısı hepsi burada abi. Hepsi burada. Bunların hepsi sadece kaç lira biliyor musunuz? Bakın şok bir rakam söyleyeceğim size. Şok bir rakam. Sadece bunların içinden iki takım kuşun parasını söyleyeceğim. Gerisi size hediye kalacak. Bu kadro sadece kaç tane kuş var? Sayalım. Bismillah. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane kuş var. 11 tane nasıl oluyor ya? 11 tane kuş var. 11 tane kuş var. Bakın içlerinde dediğim gibi oyunlular da var. Mavi dişi iyi oyun abiler. Mavi dişi iyi oyunlu. Erkek mavi yine iyi oyunlu. Erkek oyunlu. Kanat sesini duydunuz arka tepe Arap'ın. Portakal erkek oyunlu. Yani kuşların içinde oyunlular var. Sarıkırlara kanat vereyim. Zahit bizi tan eyleme. Hay hay. Dişimiz iyi oyunlu. Dediğim gibi abiler. Tanesi kaç liraya geliyor? 11 tane kuş var. 11 tane kuş var. 10 artı 1 desek tanesi 50, kaç liraya geliyor ya? 500 liraya geliyor abiler ya. Ya sarı kırı 500 liraya nereden bulacaksınız abiler? Sarı kırı 500 liraya nereden bulacaksınız tane? Şu portakalı 500 liraya nereden bulacaksınız? Limonu 500 liraya nereden bulacaksınız? Arka tepe arabını 500 liraya nereden bulacaksınız? Bilmiyorum abi, kuşlar güzel ya. Oyunlu mavileri tane tane 500 liraya kim verecek abi size? Alın, kaçırmayın. Kaçırmayın diyorum. Hızlı olan kazansın. Şu tır takozu gibi bak. Şu kuşu 500 liraya size kim verecek abi?
Kocaman ya. Vallahi bir kessem var ya bir sülaleyi doyurur ha. Kessem bir aileyi doyurur yani. Kocaman bir beyaz. Maşallah, subhanallah. Videoları beğenelim, nokta dahi olsa yorum yapalım. Her renginden kuş attım abi. Bu kadronun çok hızlı gitmesi lazım. Çok hızlı gitmesi lazım. Bilmiyorum. Jet hızıyla gitmesi lazım şu kadronun, şu kuşların, şu güzelliklerin. Bu fiyata. Olabilemez, imkansız.